Hackerların uyguladığı DNS zehirleme yöntemiyle alakalı olarak iki tane örnek gösterebilirim. Birincisi modem üzerinden. Modem üzerinden bu işlem yapıldığında tüm ağı etkiliyor. Ağa bağlı tüm kullanıcıları, tüm bilgisayarları, tüm cihazları etkiliyor. İkinci olarak da sadece hedef ele geçirilmiş bilgisayar üzerinden yapılan bir işlem var. Onda da sadece bilgisayar etkileniyor ve bilgisayarın girmiş olduğu her web siteyi aslında saldırganlar belirlemiş oluyor. Çünkü domain adresi doğru görünse bile onun gitmiş olduğu sunucu farklı olmuş oluyor. Modem üzerinden ilk olarak göstereyim. Arkadaşlar merhaba. Uluslararası hacker gruplarının Türkiye'ye yönelik siber casusluk faaliyetlerine dair neredeyse her gün yeni ve çarpıcı tespitler ortaya çıkıyor. Kaspersky'ın kısa süre önce paylaştığı bulgulara göre Kasım 2022 ve Kasım 2024 tarihleri arasında Evasive Panda olarak bilinen bir hacker grubunun başta Türkiye olmak üzere Çin ve Hindistan'ı hedef alan organize saldırılar gerçekleştirdiği belirlendi. Türkiye sahip olduğu stratejik coğrafi konum ve kamu ile özel sektörde hızla artan dijitalleşme seviyesi nedeniyle bu tür siber casusluk saldırılarının giderek daha fazla hedefi haline geliyor. Tespit edilen bu sızma uzun süre fark edilmeden sistemlerde kalmayı başaran en uzun soluklu erişim örneklerinden biri olarak değerlendirilebilir. Bazı hedef sistemlerde saldırganların bir yıldan daha uzun süre boyunca erişimi kesintisiz şekilde sürdürdüğü tespit edildi. Bu denli uzun süre fark edilmeden içeride kalınabilmesi söz konusu hacker grubunun hızlı zarar vermekten ziyade iz bırakmadan, dikkat çekmeden ve kalıcı erişim sağlamaya odaklanan ileri seviye bir siber casusluk stratejisi izlediğini açıkça gösteriyor. Zararlı yazılım sisteme bulaşma sürecine ilişkin yapılan tespitlerde Türkiye ve Asya bölgesinde yaygın olarak kullanılan Windows uygulamalarının sahte güncelleme paketleri üzerinden hedef alındığını ortaya koyuyor. Bu yöntemde kullanıcılar meşru bir güncelleme aldıklarını düşünürken arka planda zararlı yazılım sessizce sisteme sızarak kontrolü saldırganlara bırakıyor. Bu saldırıda öne çıkan en kritik unsurlardan biri de DNS zehirlemesi tekniğinin bilinçli ve sistematik şekilde kullanılmış olması. DNS sistemi internet dünyasında adresleri doğru noktaya yönlendiren bir yol levhası gibi çalışır. Kullanıcı bir web sitesine erişmek istediğinde hangi sunucuya bağlanması gerektiğini bu sistem belirler. Evasive Panda saldırılarında ise bu dijital yol levhaları kasıtlı olarak değiştirilmiş. Türkiye, Çin ve Hindistan'dan bağlanan kullanıcılar farkında olmadan saldırganların kontrolündeki sunuculara yönlendirilmiş. Dışarıdan bakıldığında her şey olağan akışında ilerliyormuş gibi görünürken perde arkasında zararlı yazılım bileşenleri sessizce ve iz bırakmadan sistemlere indirilmiş. Böylece saldırganlar uzun süreli ve görünmez bir kontrol sağlamayı başarmışlar. Bu operasyonun merkezinde yer alan MgBot adlı zararlı yazılım klasik bir virüs gibi çalışmıyor.
MgBot'u ihtiyaca göre farklı özellikler eklenebilen profesyonel bir casusluk aracı olarak düşünmek gerekir. Bu yazılım klavyede yazılan her tuşu kaydediyor, bilgisayardaki dosyaları kopyalayabiliyor ve saldırganın uzaktan komut göndermesine olanak tanıyor. Yani saldırgan Türkiye'deki, Çin'deki veya Hindistan'daki bir bilgisayarı kendi kontrol panelinden yönetebilecek konuma geliyor. MgBot'un bu kadar uzun süre fark edilmeden çalışabilmesinin nedeni de kendisini sistemin doğal bir parçası gibi gizlemesi. Zararlı yazılım bilgisayarda zaten çalışan meşru sistem süreçlerinin içerisine saklanıyor ve ayrı bir program gibi davranmıyor. Bu da onun uzun süre fark edilmeden kalmasını sağlıyor. Hackerların uyguladığı DNS zehirleme yöntemiyle alakalı olarak iki tane örnek gösterebilirim. Birincisi modem üzerinden. Modem üzerinden bu işlem yapıldığında tüm ağı etkiliyor. Ağa bağlı tüm kullanıcıları, tüm bilgisayarları, tüm cihazları etkiliyor. İkinci olarak da sadece hedef ele geçirilmiş bilgisayar üzerinden yapılan bir işlem var. Onda da sadece bilgisayar etkileniyor ve bilgisayarın girmiş olduğu her web siteyi aslında saldırganlar belirlemiş oluyor. Çünkü domain adresi doğru görünse bile onun gitmiş olduğu sunucu farklı olmuş oluyor. Modem üzerinden ilk olarak göstereyim. Modem arayüzüne girildiği zaman yönetim kısmında DNS ile ilgili kısım mutlaka olur ve buradan girilen değer, işte bahsettiğimiz saldırganlar da burada kendi DNS sunucularının adresini kaydetmişler ve dolayısıyla bu kayıt yapıldıktan sonra hangi web sitesine gidilirse gidilsin onu hacker'ın değiştirme şansı oluyor. Yani kişi A sitesine gittiğini düşünürken o fake bir A sitesine gidebilir. Tamamen o şekilde hazırlanmış ama saldırganların kontrolünde olan bir siteye yönlendirilebilir. DNS bu kadar tehlikeli bir duruma yol açabiliyor. Yani kullanıcı domaini doğru girdiği halde domainde doğru şekilde görünüyor ama gitmiş olduğu sunucu farklı oluyor. Modem arayüzden yapıldığında bu şekilde tüm ağı etkiliyor. Ağa bağlı tüm cihazları etkiliyor. Bir de bunun sadece bilgisayar üzerinde yapılan işlemi var. Bilgisayar üzerinde yapılanı da ağ bağlantıları kısmına gelindiği zaman, ki aslında herkes bunu biliyor. Genelde Google DNS'leri ve Cloudflare DNS'leri kullanılıyor. Buradan sağ tıklanıp özellikler dendiğinde buradan ulaşılan ve değiştirilen alan DNS yöntemi, DNS sunucusu. İşte saldırganlar burayı değiştirerek aslında hedef sistemi istediği web sitesine, istediği sunucuya yönlendirme ortamını oluşturmuş oluyor. Tabii bu sistemleri ele geçirdikten sonra çoğu zaman görsel arayüzden değil de Komuttan işlem yaparlar. Bu işlemi yapmak da iki satırlık koda bakıyor. Onun da şöyle sistem ele geçirildikten sonra komut satırı üzerinden şu iki tane komutun girilmesi buradaki DNS'in değişmesi için yeterli oluyor. Şimdi baktığımızda burada herhangi bir DNS yok. Bu sistemin komut satırının ele geçirildiğini varsayalım. Ve saldırgan komut erişimi elde etti diyelim. Ve bu komut erişimini elde ettikten sonra oraya iki satır kodu yazdığında bu DNS yönlendirme işlemini, DNS zehirleme diyelim ona, DNS zehirlemeyi yapmış oluyor. İki satır kodumuz sağlıklı bir şekilde çalıştı ve tekrardan biz buraya geldiğimizde, buraya baktığımızda DNS bilgilerinin eklendiğini görüyoruz. İşte saldırganların yaptığı şey burada kendi DNS sunucularının adresini girmek. Ve bunu bu şekilde kayıtlı olarak bıraktıktan sonra kendi DNS sunucuları üzerinden IP'leri değiştirerek domain IP eşleşmesini kendi kafalarına göre ayarlayabiliyorlar. Kullanıcı doğru domainde olsa bile aslında doğru sunucuda olmamış oluyor ve saldırganların hedefinde kalmaya devam ediyor. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.